Bundan 24 yıl önce işkencede katledilen Süleyman Yoldaş'ın mezarı başındayız. Süleyman Yoldaş şahsında özgürlük, adalet ve sosyalizm yolunda mücadele ederken aramızdan ayrılanları saygı, sevgi ve aynı zamanda özlemle anıyoruz. Değerli arkadaşlar, içinde bulunduğumuz koşullarda Süleyman Yoldaş'ı anmak demek, her türlü zorluğa karşı, her türlü baskıya, her türlü zulme karşı mücadele etmek demektir. İçinde bulunduğumuz bu koşullarda biraz önce Hakkı Usta'nın da dediği gibi Süleymanlaşmak gerekir. Süleyman umutsuzluğu asla kabul etmeyen, mücadeleyi büyüten, karamsarlığa asla kapılmayan, en zor koşullarda ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız diyenlerimizdendi. Çok bilinçli bir şekilde işkenceciler tarafından katledildi. Süleyman Yoldaş bir işçi sınıfının gerçek anlamda sosyalist bir evladıydı. Sosyalist bir işçi önderiydi. O gerçek bir sosyalist gibi yaşadı. Gerçek bir sosyalist gibi mücadele etti ve gerçek bir sosyalist gibi aramızdan ayrıldı. Onu anmak sadece ve sadece erdemlerinden bahsetmek değil, aynı zamanda bize bırakmış olduğu bayrağı, mücadele bayrağını yere düşürmemektir. Bu bayrağı daha da yükseklere çıkartmaktır. Değerli dostlar, içinde bulunduğumuz süreç bir anlamıyla egemen sınıfların birbirlerini yediği, işçi sınıfı ve emekçi halkımızın isyanının, acısının isyana dönüştüğü günlerden geçiyoruz.
Kendimizi önemsemeliyiz. Bakın bir deprem yaşadık. On binlerce insanımız depremin altında kaldı. Ama depremin yaralarını sarmaya giden devrimcilerdi, sosyalistlerdi, ilericilerdi, yurtseverlerdi. Az bir kuvvetle çok iş yapacağımızı öğrendik, gördük. Az olabiliriz ama önemli olan çok olup örgütsüz olmak değil. Az da olsak örgütlü olmak gerekir. Örgütlülüğümüzü büyütmeliyiz. İşçi sınıfı, çünkü onlar bize işçi sınıfının örgütlenmesini, halklarımızın örgütlenmesi görevini önümüze koydu. Görevimiz işçi sınıfını örgütlemek, işçi sınıfını irade haline getirmek, kapitalizme karşı işçi sınıfının bayrağını yükseltmekle karşı karşıyayız. Bu görev, yani bize bıraktıkları görev, omuzlarımızdaki görev ağırdır ama bu görevi layıkıyla yerine getireceğimizden hiç kuşku olmasın. Ve sözümüzdür. Öğretmenimize, Süleyman yoldaşımıza, bizden önce gidenlere sözümüzdür. Bu bayrağı asla yere düşürmeyeceğiz. Yükseklerde tutacağız ve aynı zamanda mücadeleye devam edeceğiz. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.
Süleyman yoldaş kavgamızda yaşıyor. Süleyman yoldaş kavgamızda yaşıyor.
24. yılında Limter-İş Sendikamızın örgütlenme sekreterlerinden emekçisi olan Süleyman Yeter yoldaşı anıyoruz. İşçi sınıfı mücadelesi yürütmek zordur. Özellikle limanlarda, depolarda daha bir ağırdır ve ağır sorumluluk ister. Tarihten Süleyman Yeter yoldaşın, siper yoldaşımızın zoru zor bozar diyerek bildiğimiz o Tuzla Tersaneler bölgesini ayak izleri hala durur. Bugün İnşaat İş Sendikası olarak Limter-İş Sendikamızın en basit bir çalışmasında, bir bildiri dağıtımında bugün ölümsüzlerimizle beraber oradayız, orada olmaya devam edeceğiz. Tersaneler, depolar, inşaatlar, madenler hepsi bugün bize mezar olan bir avuç patronun elinde on binlerce işçinin çalıştığı ve karlarını kar kattığı bir noktada biz işçiler ölmesin, insan yaşasın diye alanda, sokakta mücadele eden sendikalarız.
Bugün Süleyman Yeter bu bilinçle o çalışmalara katıldı ve işkencede katledildi. Onlara bu mücadelede zoru zor bozan diyen bütün yoldaşlarımıza söz, o bayrak hiçbir zaman yere düşmeyecek. O bayrağın yere düşmesine izin vermeyeceğiz.
Öfkemiz sokaklarda. O günden bugüne öfkemiz işçi havzalarında. Tıpkı yoldaşın bize bıraktığı emanet gibi. Tıpkı yoldaşın bize bıraktığı miras gibi. Yoldaşımız bizlere, evet, işçi havzalarından, emekçi mahallelerinden kocaman bir miras bıraktı ve bu mirası bütün işçi sınıfının önderleri olarak, bütün işçi sınıfının yol göstericileri olarak, başta Limter-İş Sendikamız olmak üzere bütün dost sendika, yoldaş ve örgütlerle bu mirası yoldaşın onuruna yakışır bir şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz, çabalıyoruz. Tabii yoldaşla her dokunduğu havzada, her dokunduğu insanda, her dokunduğu fabrikada başka bir ruhla karşılaşmış olmak değerli, önemli. Bize şunu gösteriyor. İşçi sınıfına yoldaş olmak, işçi sınıfının yoldaşı olmak demek, onun her türlü halini görmek, her türlü halini hissetmek demek. Nasıl bugün işçi havzaları hareketliyse, nasıl bugün sokaklar kadınlar, gençlerle hareketliyse, yoldaş bunu en çok hissedenlerdi ve biz bunları en çok yoldaşın hissettiğini hissedenleriz. O yüzden mücadele büyük, mücadele zorlu, mücadele zorlu ama yoldaşın açtığı bir yol var ve biz Birleşik İşçi Hareketi olarak o yolda yürümeye ant içmişiz. Yoldaşın anısı önünde tekrar saygıyla eğiliyorum.
Süleyman Yoldaş'ın belki de katledildiği zaman dilimi bu zamana ışık tutan bir zaman. Hepimiz için çok öğretici bir ders. Gerçek anlamda bir öğretmen, bir öğretmenimiz Süleyman Yeter. Teslimiyetin, tasfiyeciliğin, reformizmin içerisinde devrimci kalmakta ısrar eden, Türkiye işçi sınıfıyla Kürt özgürlük mücadelesini birleştirmek için cansiperhane, havza havza gezen ve o dönem her taraftan kuşatma altındaki Kürt özgürlük mücadelesine, Türkiye devrimcilerine enerji katmaya, güç katmaya, umut inşa etmeye çalışan gerçek bir öğretmen Süleyman Yeter. Döneminin içerisinde gerçek bir ideolojik pusula, bir fener. O dönemin tasfiyesi, kuşatması, reformizmi karşısında bir sıradan nefer olarak, bir devrimci bir militan olarak bir partinin yön bulmasını, bir partinin kendine gelmesini sadece sağlamadı.
O dönem aslında Türkiye işçi sınıfı ve sosyalist mücadele açısından Türkiye'de devrimciler katletmeye çalışan faşist rejimin karşısında, Kürt hareketin teslim almaya çalışan sömürgeci faşist rejim karşısında mücadelenin sadeliği içerisinde herkese bir ders verdi. Herkesi bu derse ortak etmeye çalıştı. Bu anlamıyla çok özel bir tarihi pusulayla, çok özel bir tarihi öğretmenle karşı karşıyayız. Yine içinden geçtiğimiz dönem burjuva ideolojinin hegemonyasının arttığı, kafaların karıştığı, umutların yanlış gemilere, yanlış limanlara yönlendirildiği bir zaman. İşte tam Süleymanlaşacağız dediğimiz zamanlardan geçiyoruz yoldaşlar, dostlar. Tam Süleyman'ın çizdiği rotanın takip edilmesi zamanlarından geçiyoruz. Bizler için burjuva ideolojisinin, onun yaşam inşasının karşısında devrimi, sosyalizmi ve bir devrimci militanın nasıl yaşaması gerektiğini, nereye varması gerektiğini, hangi halkayı tutması gerektiğini yeniden hatırlatıyor bize. O nedenle her bir devrim neferine, her bir işçi sınıfı neferine, her bir işçi sınıfı örgütleme iddiasındaki her bir devrimciye bir görevdir Süleymanlaşmak. O nedenle Süleymanlaşma bayrağını büyüteceğiz yoldaşlar. Süleyman'ın adını her yerden anacağız yoldaşlar. Sadece anmayacağız. Onun düsturunu düstur haline, onun pratiğini pratik haline, onun iddiasını her sokağa, her havzaya, her fabrikaya taşımak göreviyle karşı karşıyayız. Yoldaşın önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz ve ona sözümüz devrim olacak yoldaşlar.